Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese günaydınlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tarlamıza gidiyoruz ot biçmeye. New Holland'ımız, biçerimiz ve tırmığımızla beraber, pistonlu tırmığımızla beraber tarlamıza gidip otumuzu biçeceğiz. Bizim köyde yapılan bir tane kulübe tarzı bir şey. Çocuk yapmış kendine, dinlenme yeri olarak kullanıyor. Tarlada görüşünce. Evet arkadaşlar, şu an yağmur yağıyor ama biz biçmeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda yağmur bastırdığı için biçme işlemimize ara veriyoruz. Camı da açayım sizlere. Çayır biçme makinemiz tuttuğu için şöyle çamur tutuyor. Çünkü bayağı yağmur yağdı. Çok az bir alanımız kaldı. O alanı bitirip öyle gidecektik ama yağmur bize izin vermedi. Biraz bekleyeceğiz. Kapımızı kapatalım. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra evimize gideceğiz. Çünkü ıslak olduğu zaman ot biçme işlemi iyi olmaz. Halbuki çok az bir alanımız kalmıştı ama önemli değil. Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün ot vurmaya gidiyoruz. Kimle? Claas'la. Tosunlu köyüne doğru gidiyoruz. Şu tarafa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videolara izlenme sayısı hayli yüksek ama abone sayısı biraz düşük. Lütfen videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayalım. Lütfen. Sizin var, desteğinize ihtiyacımız var. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız abone olursanız sevinirim. Özeniş marka sap vurma makinemiz ve arkasında demiriş remorkumuzla beraber klasımızı alıp otları vuruyoruz. Videoya geçince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tosunlu köyündeyiz. Buna kobra diyorlar ya da akrep diyorlar buna. Makinenin ismi bu. Ot vurma makinesi. Claas'ımızla beraberiz.
Yani şu anda 380 devirde kuyruk mili çalışıyor. Hızımız 1 kilometre. Takviye bir vitese gidiyorum. Normal arazi şartlarındaki bir vites. Klimamız çalışıyor. Hararetimiz sabahtan bu yana 3 nokta artmış sadece 3 nokta. Yani Claas'ımız hararet diye bir olay söz konusu değil. Çünkü Claas'ta büyük fanlar bulunduğu için güçlü traktör, güçlü fan. Tosunlu köyündeyiz.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese günaydınlar. Biz ne yapıyoruz? Claas'la ot vurmaya gidiyoruz. Üstünü açtığım için ses geliyor. Bugün hava oldukça güneşli. Evet arkadaşlar, bir abimizin tarlasına geldik. Tarlayı vuruyoruz şu anda ot şey olarak. Kobramız, ramorkumuz ve Claas'ımızla beraber. Şu alanı komple vurduk. Şöyle bir aşağı taraftaki alanlar kaldı. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda traktörün içerisinde çok ferah bir ortamdayım. İnanılmaz derecede soğuk traktörün içi çünkü klimamız çalışıyor. Evet arkadaşlar, işleri bitirdik. Saatimiz şu an 1'e yaklaşıyor. Şu an işleri bitirdik, eve doğru gidiyoruz.
<laughs>